Staggered stance deadlift veya B stance deadlift'te kettlebell ayağımızın tam yanında, bir ayağımız geriye atılmış. Bunu tam olarak yere basmayın. Bu bir destek ayağıdır. Parmak ucunda olsun. Önemli olan sol ayağınızın tam olarak yere basması. Burada deadlift'te uyguladığımız bütün doğrular geçerlidir. Bir önceki videoya, kettlebell deadlift videosunu incelerseniz orada çok şey bulacaksınız. Ayağımızla mutlaka parmaklar dahil, taban dahil yere tam olarak oturttuk, kavradık. Hatta hafifçe böyle yeri tutmaya çalışın ayağınızla, bunu geliştirin. Tam olarak kalçadan öne doğru eğilip yukarı doğru kalkacağız. Bunu tek kolla yapıyoruz. Bu sırada insanlar genelde çok aşırı rotasyona girerler. Bu olabilir ama bunu sonra anlatacağım. Biz önce standardı öğrenelim. Öne doğru büküldüm, bu destek ayağım. Kettlebell'imi kavradım. Hafifçe karşıya bakıyorum. Omzumu aşağıya düşürmüyorum. Omzum yerinde. Nefes vererek kalktım. Nefes vererek kalktım. Yavaşça kontrollü şekilde iniyorum. Nefes vererek kalktım. Bıraktım. Şimdi bir de önden göstereyim. Bir ayağım geride, destek olarak tutuyorum. Omzumu düşürmeden kalçadan bükülerek uzandım. Kettlebell'imi kavradım ve kalktım. Son kez nefes aldım ve kalktım. Bıraktım. Burada da kettlebell deadlift'te olduğu gibi yine kalçamızı ve hamstring'i yüklüyoruz. Karnımız stabil, kalçamız stabil. Peki neden bir adım geriye atarak tek bacak baskın şekilde kettlebell deadlift yapıyoruz? Birinci sebebi, elinizdeki kettlebell'in ağırlığı yetmeyebilir. Kalçanızı ve arka bacağınızı daha fazla yüklemek istiyor olabilirsiniz. Bu durumda yardımlı staggered stance veya B stance, bir sürü isim var. Bu tip deadlift'te yaptığınızda şunu fark edeceksiniz. Kalçanız ve arka bacağınız iki bacakla yaptığınıza göre aynı ağırlıkta çok daha fazla yüklenecek. Yani hafif ağırlıkla daha etkili bir çalışma yapmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Diğer konu ise denge geliştirme açısından tek bacak deadlift çok önemlidir. Daha ileride göreceğimiz tamamen ayağın kaldırıldığı deadliftler de var. Ama onu daha sonra göreceğiz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.